Vikinglerin bilinmeyen dünyası. Barcelona Denizcilik Müzesi efsaneyi bir sergiye dönüştürdü. Madrid temsilcimiz Mete Çomoğlu, beş yüz parçanın sanatseverle buluştuğu Viking sergisini direktör Susana Navarro Herrero ile konuştu.
Viking sergisi Barcelona Denizcilik Müzesi'nde kapılarını açtı. Sergide sekizinci ve on ikinci yüzyıllar arasında Avrupa'nın kuzey denizlerinde büyük bir medeniyet kurmuş olan Vikinglerin o yüzyıllarda nasıl yaşadığı anlatılıyor. Vikinglerin kullandığı birçok eşya, alet ve takının yanı sıra bir Viking gemisine ait kalıntıları da bu sergide görmek mümkün.
Um, en esta exposición se puede ver, eh, por un lado, quién eran los vikings, quién en esa época se autodenominaba vikingo y um, cómo vivían, eh, qué era lo más importante en sus sociedades y finalmente quiénes eran, ¿no?
Bu sergide bir taraftan Vikinglerin kim olduğunu, diğer taraftansa Viking döneminde nasıl yaşandığını, toplumlarında nelerin önemli olduğunu ve son olarak da dönemin diğer kültürleriyle iletişimlerini görmek mümkün.
Cómo vivían y cómo se relacionaban, también incluso con otras uh, culturas de su época. Eh, eh, el museo está dividida en ocho ámbitos, eh, entre los que se encuentra, por ejemplo, pues la vida doméstica, por un lado, eh, también uh, todos sus ritos, los mitos, uh, todo lo que hace referencia a la muerte con el, los entierros, lo, lo importante que era para ellos uh, determinados objetos de su cultura con los que se los enterraba, eh, y su relación básicamente con la naturaleza también y con, y con otras culturas, ¿no?
Sergide sekiz ayrı bölge var. Bölgelerin her birinde Vikinglerin gündelik yaşamları, ritüelleri, efsaneleri, ölüme bakışları, öbür dünya anlayışları, doğayla ilişkileri ve diğer medeniyetlerle etkileşimlerini görebiliyoruz. Bu serginin pek çok efsaneyi de yıktığını düşünüyorum. Çünkü Vikinglerle ilgili efsanelerden biri de çok agresif ve savaşçı bir halk olduklarıdır. Ancak son dönemlerde özellikle İsveç'te Vikingleri araştırmak üzere yapılan kazıların ardından aslında Vikinglerin önemli ölçüde tarımla uğraşan bir toplum olduğu, toplumun sosyal çekirdeğini oluşturan aileye büyük önem verildiği ve diğer medeniyetlerle güçlü ticari ilişkiler kurdukları su yüzüne çıktı.
Um, creo que esta exposición rompe muchos mitos, eh, porque normalmente se tiene el mito de que el vikingo era una, eran sociedades muy agresivas, cuando en realidad después de los últimos um, eh, hallazgos, ¿no? A partir de, de las excavaciones que se hicieron en, en toda Suiza, pues encontramos que los vikingos eran personas o una sociedad eminentemente agrícola, eh, donde el núcleo social era la familia y la granja, y, y que bueno, entraron en contacto con muchas culturas, muchas veces para comerciar con ellas y otras en determinadas ocasiones haciendo el viking, saqueando, ¿no?
Vikinglerin savaşçı bir toplum olduğu efsanesinin sadece çok az sayıdaki durumlarda geçerliliğini koruduğunu, Vikinglerin asıl iştigal alanının aslında savaş olmadığını söyleyebiliyoruz. Unutmadan bu yıl Stockholm ve Barcelona kardeş şehir olacaklar. Haliyle şehirlerin karşılıklı tanıtımı için de önemli bir sergi oldu.
Pero esa era en determinadas ocasiones, en ningún momento era la actividad principal.
Müzede beş yüze yakın parça sergileniyor. Bunların yüzde doksanı orijinal ve geri kalanları ise orijinaline sadık kalarak hazırlanmış replikalar.
Y Hemos querido durante estos últimos años traer grandes exposiciones al Museo Marítimo que puedan ser de interés para nuestro público. Eh, consideramos que vikingos era un tema que a todo el mundo podía interesarle y más teniendo en cuenta que eran unos grandes navegantes.
Günlük hayatta kullanılan ancak bu toplumun bilmediğimiz özelliklerini anlatan aletleri görmek mümkün.
Por otro lado, también cabe decir que este año, um, bueno, eh, Suecia es el país invitado a la O sea, la ciudad de Barcelona invita a la ciudad de Estocolmo para hermanarse de alguna manera y nosotros acogemos en ese sentido también.
Tarım aletleri, kumaşlar, giysiler. Bunun dışında yapılan kazılardan renkleri fazlasıyla kullanan bir toplum olduklarını öğrendik. Sandığımız gibi gri ve karanlık evlerde ve köylerde yaşamadıklarını anladık. Ayrıca Vikinglerin kişisel temizliklerine önem veren bir toplum olduğu ortaya çıktı.
Uh, se pueden encontrar cerca de quinientas uh, piezas, eh, el noventa por ciento de las cuales son originales y algunas de ellas son Eh, podemos encontrar desde elementos más de la vida cotidiana, ¿no?
Mesela Vikingler kulak çöpü kullanan ilk toplumlardan biri. Bunun yanında kazılarda Hindistan'da gördüklerimize benzer bakır ve kemikten yapılmış taraklar bulundu.
Unos objetos más de la vida cotidiana que eh, explican algunos aspectos que no conocíamos de esa sociedad, ¿no?
Diğer taraftan sergide çok ilginç bir gemi mezar enstalasyonunu görmek mümkün.
Eh,
Enstalasyondaki gemi mezardan günümüze sadece tahtaları birbirine tutturan metal çiviler kalmış. Bu çiviler iplerle birbirine bağlanarak gemi yeniden canlandırılmış.
también podía
Ne yazık ki bir zamanlar içinde bir Viking yatıyormuş. Sergide ayrıca kürek, bıçak gibi metal eşyaların yanında çok ince işçilik gerektiren bazı parçalar da var.
eh, sabemos que de esos restos realmente Barcelona utilizaba muchos colores, por ejemplo, dentro de las casas, o sea, nada era un, un pueblo gris ni, ni una época oscura. Eh, sabemos también que, a pesar de lo que se suele contar de los vikingos,
En önemli parçalardan biri de yine bir anıt mezar.
cuidado de su higiene Hemos encontrado monumentos para las parejas, uh, y otros, y una, uno, uno de los objetos que son recurrentes dentro de los entierros son los peines que pertenecían a esas personas, una especie de, de, de peines, como los podemos ver hoy en día, hechos de cobre o de hueso, eh, que eran una de las piezas más valiosas para, con las que se enterraban, ¿no?, a los vikingos.
Mezarın etrafının belirleniş şeklinin yanı sıra mezar etrafında bu kişinin kim olduğunu anlatan kişisel eşyaları da oldukça ilginç.
Eh, por otro lado, también podemos encontrar una instalación muy interesante, ¿no?, eh, que reproduce un, un barco
Görmüş olduğunuz Viking gemisi Gokstad'ın bir replikası. yirmi dört metre boyundaki Gokstad bin sekiz yüz seksen tarihinde tesadüfen Norveç'te yerin altına donmuş olarak e, bulunmuş. E, Gokstad'ın dokuzuncu yüzyılın son döneminde inşa edildiği tahmin ediliyor.
on Grammy ödüllü Chaka Khan'la başlayan Toronto Jazz Festivali